Yeni bir PUBG Mobile bölümünden herkese selamlar öz kardeşlerim. Hepiniz hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Ne örüyorsunuz? Haliniz, keyfiniz iyidir umarım. Yukarıda yenilik var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yenilik yaptım. Nasıl? Kaynakçı Orhan. Bugün bu nickle efsane bir trolle karşınızdayım arkadaşlar. Gerçekten gülmekten karnınız yırtılacak. Böyle arkadaşlar biz troll çekerken böyle çoğu maç küfürlü geçiyor. O küfürlü maçları atmıyorum. Ama bugünkü maçta arkadaşlar küfür oldu. Küfürlü yerlere bitmedik ama efsane bir troll çıktı. Yani troll gerçekten güzel olduğu için atmak zorunda kaldım arkadaşlar. Normalde biliyorsunuz ki ben böyle küfürlü maçları atmıyorum. Ama böyle küfür dediysem arkadaşlar böyle az küfür yani. Çok güzel tatlı küfürler. Çünkü gelen takım efsaneydi arkadaşlar. Gerçekten güleceksiniz. Gerçekten gülmekten karnınız yırtılacak. Video sizlerle kardeşlerim. Videoya geçmeden önce nazade hemen bir durdurun videoyu kardeşlerim. Bir tane like, bir tane abonelik. Hepinizi çok seviyorum. Her videoda olduğu gibi arkadaşlar bu videoda da 7000 beğeniyi aşacağız. Seviyorum hepinizi. Cansınız, öz kardeşimsiniz. Hadi videoya geçelim. Bahçaya biber ektim de kız meyrem meyrem meyrem.
Alev Alev bir tümünü açsana, bir ses geliyor.
Bahçaya biber ektim de kız meyrem meyrem
Bir şarkı söylüyor.
Tümünü değil be, bizim 4 numara söylüyor.
meyrem. Ne aman geberecek yar olan olan olan. Senin o gavur
Ne be?
Pa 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 pa.
kocan da kız meyrem meyrem meyrem.
<clears throat> Ay ne diyorum be, vermiyorum mumyayı.
Ay hoş be.
Ne oluyor?
Aç köpek git al. Git al. Bak küfür etme.
Çok tatlı.
Bak küfür etme, senin gelmişini geçmişini yedi.
Tamam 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 gerek yok.
Lan ne oluyor? Oğlum olay çıktı ha.
Gerek yok. Gerek yok. Bence.
Ne oldu ne oldu?
Ama
Lan kavga vardı lan, küfür.
Küfür ediyor. Uçağın tümünü açsana Engin, bak küfür ediyor. Bak bak.
baba.
Sövüş vardı lan, sövüş vardı. Ben de gelirdim ha.
Aç köpek git kendine mumya al.
Kim o?
Lan hoş.
Sus. Ay hoş.
Avlamayın lan. Avlamayın lan.
Ne oldu ne oldu? Niye sövdünüz?
Ne oluyor lan?
Niye sövdünüz?
Tavuk çiftliğine döndü.
Gelin gelin ben indireyim gelin.
Mumyayı istiyor aç köpek.
Abla vereydim bir kere ne olacaktı?
Vermedin, küfür etti.
Vereydim bir kere ne olacaktı?
İyi.
At at at, güzel bir yere at.
Hayatta vermem. Benim olan benimdir.
Ya nereye? Abo, biz nereye gidiyoruz ya?
Abla bir kere vereydin ölür müydün? Bir kere verseydin.
Bir kere veren hep verir.
<laughs>
Abla valla 3 numaralı abla bayağı bir terbiyeliymiş ha.
Kaynak, kaynakçı kaynak olma araya.
Oy.
Olay çok farklı yerlere gidiyor.
Kaynak olma araya.
Dört numara, sen çok yanlış anlıyorsun.
Kim?
Fıstık öyle değil mi?
Mumyayı veren bir daha verir.
<laughs>
Aşkım öyle değil mi?
Haklısın. Haklısın ablacığım.
Ya ama abla dedi ki bir kere veren her zaman verir falan filan. Tüh benim valla. Doğru söylüyorsun abla.
İşte.
Senin aklına farklı şeyler geliyor.
Ya abla valla tek benim aklıma farklı şeyler geliyor.
Kanka şimdi
Yani 4 numara sen fesatsan biz ne yapalım?
Doğru söylüyorsun abla, benim kalbim fesat.
demek ki adam oradan ismini oradan almış ha. Kaynakçı kaynak yapıyor araya. Vay senin gibi şimdi
Yok abla yok abi ben kaynakçıyım. Ben Esat'tan kaynakçıyım. Ben kaynattım. Masa sandalye kaynatıyorum.
Oo. Bu ne lan? Bu nasıl bir elbise?
Gerçek mesleği mi?
He gerçek mesleğim. Kaynakçı Orhan derler bana.
Alev Alev. Alev nasıl bir gelsene bir elbisesine bak Allah'ına. <laughs> Bu ne lan öyle? Gel buraya.
Ne yapayım?
Nereye gidiyorsun? Elbisesine baksana bir.
Buradayım.
O ne öyle?
Melek seti.
Abo.
Görmedim ki.
Amcaoğlu benim bu üstümdeki set nadir set biliyor musun?
Nadir mi?
Ne ki göremedim.
O nasıl bir nadir bir şeymiş ya?
Dur gelip görmem lazım.
Bir bak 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 hele.
Katil melek seti bu set.
Katil melek istiyor.
Fatih.
He.
Oo.
He.
Sizin oradaki harf yok mu?
Alın.
Mumya giymeyene ben...
Efendim?
He, sarmıyor.
Sizin orada K harfi yok mu? Galip dedim ya.
Valla ben Ankara'nın Polatlı ilçesindenim. Bizim burada herkes böyle konuşur.
Ankara'da Polatlı
Vay sen Ankaralısın.
Evet.
Ay.
Ben
Ankaralıyım ben
Vay
de Sincan'danım biliyor musun?
amcaoğlu.
adam adam. Kanım boşuna ısınmadı buna demek ki. Toprağınmış ya.
Allah Allah. Ankara'nın neresi amcaoğlu?
Evet.
Ankaralılar biraz pezevenk oluyor.
Keçiören, Keçiören.
Yo, Ankaralılar dürüst oluyor abla.
Deme, öyle demeyeydin.
Beni aldattı.
Öyle demeyeydin. Neydi öyle
Benim
Abla seni nasıl aldatır? Senin gibi terbiyeli bir insan.
seven değil mi?
Ya,
Yaranıyor.
Doğru.
yarası var. Gocunmuyor.
Vallahi abla sen valla normalde valla benim senin gibi sevgilim olsa yani ben de bırakırım. <laughs>
Niye öyle dedin lan?
La valla abla görmedim, mumya istedi de adamın ağzına sıçmadığı kaldı ha.
Ayıp değil mi oğlum?
Ne var mısır?
Hak ettik yaptım anasını satayım. Durduk yere ben mi zıvanadan çıktım?
Ne dedi abla sana?
Adam.
Bir şey demedi, aldattı zaten. Yani bir şey demesine gerekmiyor da.
E abla aşağıda adam senden mumya istedi. Yazık gariban fakir çocuk mumya istedi, ona da vermedin. Ona da sövdün.
O benim
Pis fakir gitsin kendine bir şey alsın.
yesin.
<laughs> Ya biz
Ne yapayım öyle gitsin alsın kendine.
Bu bir numara.
çaktırma.
Allah Allah.
<laughs> Bir numara çaktırma.
Ben bunu çıkarana kadar 40K harca.
Kaynaksın çaktırma.
40K UC gitti.
Evet hiç sorma.
Abla söyleseydin bana ben
Aç köpek.
Muhteşem de pek.
çocuğa mumyayı verirdim abla vallahi. Sen bana söyleseydin ben mumyayı verirdim çocuğa.
Senin var mı mumya?
Ya.
Yo, senin üstündekini isterdim takım arkadaşıyız diye. Senden alır ona verirdim.
Yo, vermezdim.
Abla sen şimdi sen bana kefesini, sen bana üstündeki kefesini vermem mi abla?
Ya giydiği kıyafete bak.
Ben şimdi sizin biz takım arkadaşıyız seninle.
Bilmiyorum, Engin vereyim mi?
Ver ya, bana da ver.
Ha, bence verme.
Engin çıkarttırdı bunu bana.
Verme verme.
Engin'in malı.
Verme verme verme.
Ya abla veri ver, veri ver, veri ver.
Verme. Gitsin kendine bulsun.
Veri ver bak o üstündeki kefesetini. Ben oyun sonu size oyunu kazandırayım.
Tamam hadi bu seferlik ver hadi.
Oyunu
Ver abla.
Ver.
kazandıracaksın ama.
He ben kazandıracağım abla, ben iyi oynuyorum, gel gel.
Bak şimdi bak gör şimdi S-sportçu moduna geçecek şimdi adam.
İlk ölen o olacak. Bak ilk ölen o olacak. İyi izle şimdi.
Yo yo abla sen ver, abla sen ver bana ya.
Hadi bak.
Ver abla, bak ben
O da Ahmet'i
Gel 4 numara bir daha.
nasıl oynuyorum.
yalnız ha.
Hem mumyayı veriyor hem ayağına çağırıyor.
Geldim ben abla, geldim.
Bak hele.
Helal la ablama.
Fıstık senin ne işin var aşağıda?
Helal la.
Gelsene bize doğru.
Helal la ablama. Abla hani abla
Abo.
Bu mu nadir?
hayatta başarılar. Abla sen bana kefesetini verdin. Hani bir kere veren her zaman verirdi.
Bak hele.
Engin bak ben bunu
Ay abla ben öyle demek istemedim yani.
Gel lan buraya.
İyilik yap anlamında ya.
<laughs> Gel buraya.
Abla bak sen kötüye çekiyorsun bak.
Sen kaynak mı yapıyorsun araya yine? Gel lan buraya.
Yok amcaoğlu be.
Bak bu demek ki adam orada ismini almış.
Fesat ya.
Bisiklete kaynak oluyor mu?
Ana. He ben her şeye
<laughs>
Kaynak oğlum.
kaynatırım.
Oo. <laughs>
Sizin memleketler nere?
Fıstık. <laughs> Benim Erzincan.
Benim Bitlis. Benim de Bitlis.
Nasıl bisiklete kaynak oluyor mu ya?
Üç kişi binebiliyor mu?
Üf.
Yok daha neler.
Ne yapsam?
Fıstık abartma yok ama.
Kaynakçıydı. Yok. <laughs> Kaynakçıysa her
<laughs>
Yani niye bir tane sepeti iptal etsin, sepetin yerine oturma yeri yapsın.
yapar.
Vallahi ben masa kaynatıyorum, sandalye kaynatıyorum.
Ha bisiklet. Gel hadi kaynakçılığını burada yap.
Başka?
Hadi gel bak bisiklet var burada gel.
Bak bisiklet getirdim bak.
Hadi bakalım kaynakçılığını yap bakalım.
Aa.
O dur lan.
Ana! Götür götür fıstık. Sür sür, sürebiliyor musun beni böyle?
Gel hele.
Dızcılık yaptım. Gel gel gel.
Evet evet.
Motorunu çaldım 4 numaranın gel.
Fıstık yaş kaç?
12.
Alev gel Alev gel.
Kaç? 32 mi dedi?
Dızcılık yaptım gel.
<laughs>
Oy.
Fıstık.
32 32.
Fıstık şu bisikleti versene bana bir.
32 mi?
32 mi?
<laughs> Yalancı.
32 evet.
Alev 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 şuraya bak Alev. Alev, Alev bot var Alev bot var.
Fıstık. Fıstık bir bisikleti ver bisikleti.
Alev bot var orada.
Yalancı.
Efendim. Ben dayı.
Nerede?
Bisikletimi vereyim.
He he.
Önümde.
Bak gel. Gel bin bin.
Vereyim dayı.
Bin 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 gel gel.
Dayı ben arkana oturmam.
Oyun koşun gel.
Dayı ben bisiklete binmem. Ben buna bineceğim.
Tamam bak gel seni tatile götüreyim mi fıstık?
Dayı beni bir sal dayı. Bak ben buna bineyim o zaman.
Gel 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 seni tatile götüreceğim. Kız bin seni tatile götüreceğim kız.
Fıstık, fıstık bence bilmiyor.
Dayı sen önden git ben arkadan geleyim.
Gel la gel gel ben seni tatile götüreceğim. Gel gel fıstık gel gel.
Açılım açılım.
Geleyim. Abi çok ısrar ediyorsun ama.
Bak.
Tatil diyor. Ne tatili la? Bir dur. Bir de abi bir takip etsene.
Bak gel gel.
Tatil matil diyor.
Alev abla bana yardım et abla.
Alev bir takip et.
Abla bana yardım et.
Gel ben sana orada.
Yere
Fıstık ben
Aha kaçırdı kızı.
gidiyor.
Fıstık.
sana orada. Gel gel milkshake ısmarlayacağım.
Kızı kaçırdı.
Gel gel milkshake ısmarlayacağım.
Aa!
Ne be araba mı bu?
Motor nereye gitti? <laughs> Engin.
Ha, burada burada.
Fıstık gel gel.
Çarpıldı motor arkadaş, adamdan dızcılık yaptık.
Ee,
Aha Allah gitti fıstığı kaçırdı. Gel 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 bin bin bin.
Gel ben fıstığı tatile götürüyorum tatile.
Aa neymiş lan ne tatili ya?
Fıstık gelsene.
abi ben inersem ölürüm. Götürüyor beni dayı. Dayı
La gel
Gel bin bin.
bırakın yarı yolda.
gel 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 la gel gel la.
Dur bakalım bu. Nereye gitti? Tatile matile diyor bir şeyler diyor.
Gel gel ben fıstığı 5 yıldızlı adaya götüreceğim. Gel gel fıstık sen buraları biliyor musun kız?
Fıstığın yanına gitsene Engin.
Bak hele.
Ya bilmiyorum.
Dur dur gidelim gidelim.
Bak bak ben fıstığı nereye götüreceğim. Bak bak fıstık gibi orası fıstık.
Dur dur.
Nasıl uçuyor böyle?
Dur düşeceğim. Dur dur.
Yetişemedim ben.
Dur uçacağız dur.
Nereye gitti ya?
Fıstık mumyayı aldı, seni aldı. Yakında başka bir şeyler de alır, ben sana
Fıstık gel.
Allah razı
söyleyeyim.
Ya
olsun.
Fıstık gel fıstık gel gel. Gelin gelin.
nereye gidiyor da bu?
Beni nereye götürüyor beni?
Gelin gelin size la, gel la size gazoz ısmarlayacağım. Kola ısmarlayacağım. Gelin gelin.
Gazoz mazoz olmayaydı iyiydi.
Nereye gidiyoruz?
Kola iyiydi.
Gel la gel gel bak siz bana güvenin ya.
Gazoz Nuri Yalçın mevzusu.
Siz bana güvenin bak ben bu oyunu cazet gibi oynuyorum ha.
Gel bakayım gel gel. Gel merak ettim valla. Valla gel merak ettim.
Gel gel.
Kaynakçı maynakçı kaynak yaptıracak da. Gel gel.
Bekle de binelim dayı.
Gel gel.
O kadar çağırıyorsun yanına.
Ya alsana.
Bak sizi nereye götüreceğim ben şimdi bak.
Vallahi bizi kaç. Tamam bizi şimdi adaya da götürür tamam valla sıçtık bunu.
Yo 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 bak bak gel gel orada bak şurada.
Hay yapma yapma.
Lan gel tatile götürüyorum ben sizi ya.
İyi hadi bakalım götür bakalım.
Ben size orada gazoz ısmarlayacağım.
Biz sözde adam vurmaya girdik.
Lan dedik de bu kadar demedik.
Adamı her zaman vurun. Adamı her zaman vurun. Ben sana kokteyl ısmarlayacağım.
Kokteyl mokteyl diyor.
Kokteyli de her zaman içeriz.
Hayır.
Kokteyl. <laughs>
Beleş mi?
He beleş.
Bilmiyorum.
Ana.
Abi.
Ha önüme tamam burada.
Biz nereye gidiyoruz harbiden?
Gel gel ben size gazoz milkshake ısmarlayacağım.
Aa, ada yapmışlar burada.
Milkshake gel gel.
Böyle.
Siz burayı biliyorsunuz mu?
Şuna bak.
Aha ördek.
Aa, ben bunu internette videoda gördüm.
Abo.
Birleştiriyorlar. Dur dur ben de yapacağım.
Bak gel gel. Bak bak gel burada işaret fişengi de var bak.
Aha.
Ne var?
Oo
Bak bak yat.
AVM?
drop da varmış.
Bak bak gel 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 kolay iş gel gel.
MK var.
Gelin bak bu ada benim, söylemeyin kimseye, tamam mı? Bak.
Abo bir hele hele gel gel. Hele hele bir bak bak bak.
Bak bak.
Bak. Ne yapıyor bu?
Bak dur şöyle dur. Üstümü de çıkartayım, güneşleneyim bir dakika.
Bu ne lan?
Oh.
Ulan. Şey, <laughs> cıbıldak cıbıldak
<laughs> Bu
I got
gezme.
ne yapıyor?
supplies.
Biz oturuyoruz mu? Oturabiliyor muyuz?
Ha, yerde bir
Oturuyorum.
Ya bak yan şezlonglara da sizin için rezervasyon
şey gördüm.
Abo.
yaptım. Bak geçin uzanın he. Oh.
Ördek gördüm.
İstanbul'da trafik varmış. Bana ne amına koyayım. Oh.
Lan
Gördün mü?
Çalışmıyorum. Bu saatten sonra böyle Engin.
şekil kardeş baksana.
Yat yat.
O gir desin.
Engin bana bak. Bu saatten sonra böyle.
La benim kefen seti
<laughs>
Oh ne ala memleket valla.
nerede?
Çapraz çapraz.
Çatışmıyorum.
Dızcılık yapalım. Hemen nereye koydu?
Gel gel.
Dızcılık yapalım.
Gelin biraz ördeklere binin. Gelin gelin.
Gel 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 geç kaldık gel. Oy.
Gel gel amcaoğlu.
Ya biz nereye geldik?
Bak.
Sür amcaoğlu.
Ben neye bineceğim?
La bu nasıl bir ördek? Baba orada orada ikili var orada.
Fıstık.
Ana dur dur dur. Fıstık gel gel, ben de ona şey yapayım. Gel gel dur dur.
Ne yapacak dur. Dur bakayım bir ne yapacak.
Fıstık ileriye git biraz.
Çok merak ettim.
Fıstık biraz ileriye git kız.
Bağırma. O ne öyle?
Sür sür.
Abo lan ne oluyor?
Sür sür.
3 oldu.
Alo.
<laughs> Ya arkadaş Jurassic Park'a çekme.
Alo.
Bu ne böyle?
Oğlum var ya bak ben sizi.
Oyunu şeye çevirdiler ya.
Bak bak. Çöp çöp.
<laughs> Şuraya bak.
Lan ne la?
Ya yemin ederim.
<laughs>
Vallahi iyi bir baksana şuraya. Bak hele.
Ben her oyun gelirim burada eğlenirim
Ama
Başka ördek yok mu?
biraz. Ben her oyun gelirim burada biraz eğlenir giderim.
yok ya.
Hani mumyayı aldın çatışacaktın?
Benim mumyayı çaldılar. Benim mumyayı ben orada unuttum ha. Bak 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 benim mumyayı fıstık almış ha. Ben bu oyunu size kazanacağımı garanti etmiyorum ha.
Ya dızcılık ya. Ya dızcılıkta böyle bir <laughs> adam.
Fıstık nerede aldın?
Bende şey yok.
İyi yaptın kız.
Vallahi fıstık üstümdeki mumyayı çekti aldı
Aşko.
Sargı bezi falan.
anasını satayım.
Kanka bizde öyle.
Oy alana ne kadar var?
Hiç sargı bezi.
Ben de şuradaki motoru alayım.
Sargı var da yok. Gel.
Oo, alan bayağı uzak.
Hadi gel hadi gel.
Buggy yok mu buggy?
Sen sürsene Engin abi.
Tamam gel.
Ama ben bayılacağım.
Hadi gel. Dur sargı attım buraya bak.
Bak sizi ne güzel
Sargı attım buraya.
Yok mu?
oyunun en mütevazi yerlerine götürdüm ya.
Sargı attım içecek attım buraya. Al onları.
Ay özür dilerim. Pardon.
Ben de şu Yamaha motoruma bineyim de yarış motoruma.
Ne yarış motoru mu?
Yarış motoru mu?
He.
Oo.
Yanıyorum.
Bugatti.
Nerede lan yarış motoru?
Yarış motoru.
Tamam.
Abo.
Bugatti'si var.
Yeah.
He, Bugatti motoru.
Bir de şey mum. Sen bu motor çıkarana kadar mumyaya bassaydın ya.
Biz de böyle
O da var bende.
Mumya.
mahsus.
He.
Mumya varsa benden niye istedin? Yalan ya.
Gel gel gel
Dur ben bir can torbası
Ben süreyim mi?
şuna binek gel.
basayım.
Engin güzel meklanır mı yapıyorsun? Ne yapıyorsan yapsana.
Ya bunda olmuyor. Bunda yok.
Niye olmuyor Engin?
Bin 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 bunda yok.
Paran yetmedi mi amcaoğlu?
Yo bizde hepsi var.
Yok yetmedi buraya kadar.
Hani desen görünmüyor bende.
Bize para buraya kadar yetti.
Bizde hepsi var. Öbürkünde var.
Engin in.
Var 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 var. Bize desen var da sen. Efendim.
Engin in de ben desen yapayım amcaoğlu buna gel.
Congratulations on becoming a valued Aston
Oy bu ne lan?
Gel Engin.
Martin car owner.
Bunun her şeyi var ya. Yalan söylüyor bu ya.
Fakir.
E ben var diyorum.
Fakir dedik anasını satayım. Adam. Fakir dedik sözde bunu.
Yok. Ben ama üstümdeki nadir set dedim biliyor musun?
Bak hele.
Üstümde kapatayım bunu.
Oy.
Güzelmiş Engin ya. Engin bunu niye çıkarmadın Engin?
Arabaya bak.
Gittin abidik gubidik arabalar aldı.
Yok lan gözü kör olsun be. Yok lan gözü kör olsun. Biz adam kadar olmadık.
La bu var ya 3 numara abla, 3 numara ablanın sesi böyle hani var ya TikTok'ta bir tane kadın var ya, enerji diyen kadın var ya, hani onun sesine benziyor ha.
Kaynakçıya bak sen hele. <laughs> Polat Polat.
Ay hoş o da.
<laughs>
Ama o böyle sövmüyor ya.
Oy. Şu. Ben şu anda arabaya takıldım.
Enerji.
Dur. Dur, dur. Şş, bana versene bir tur atayım. Kaynakçı.
Vereyim amcaoğlu şu fişekleri de vereyim ben sana, tamam mı?
Lan sağdaki benim.
Tamam. Soldaki benim olsun hadi bak. Çaktırma dur.
Çok çakallık yaptım bak bak.
Araç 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 araç. Oy kaynakçıya bak. Kaç çarptı.
Ben ne oynuyorum la? Ben ne oynuyorum bu oyunu ha?
Kaldı beni. Adam.
Gerçek adam mıydı bot muydu?
Eney malı, eney malı. Eney malı çaktırma.
Arabayla geldi yani.
Oy.
Metin var mı? Abi.
Ben geldim.
<laughs> Ha attım buraya.
Ben ne oynuyorum bu oyunu ya? Ben bu oyunu ne oynuyorum ya?
Tamam.
Adama bak ya hele e-sporcu çıktı.
Alev gel de alana gidelim hadi gel. Bir de ben bu adamın arabasıyla gideyim.
Ne alayım?
Gidelim hadi gel gel.
Öf. O ne lan?
Fıstık hadi aç kapıyı.
Engin.
Kaynakçıya bak. Bütün parasını kaynaktan kazandığı parayı buraya yatırmış. Böyle.
Amcaoğlu para sorun değil. Ben istediğim zaman basabiliyorum ya.
Oo.
İstediğim kadar basabiliyorum.
Engin. Engin bunun pembesini alsana Engin. Bunun bir tane pembesi var bu arabanın.
Bu yok bende. Ben yokluğun gözü kör olsun. Oy.
Önümüzde adamlar var Engin.
Nasıl yok Engin ya? Oy takla attım.
Bak bak bak. Ne oluyor lan? Nereye gittiniz?
Engin alsana o arabanın pembesinden.
Sağda araç var. Şurada.
Watch out!
Ha, araç araç araç. Ya hak de. Hı.
Yukarıda.
Gel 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 dayı oğlum. Göster bakayım. Kaç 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 kaç.
Ya Engin.
Aha canı çok az şurada.
Kaçtı.
Watch out!
Engin geliyor.
Aa canı yok. Canı bir kırtık.
Hayır.
Canı bir kırtık.
Tara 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 al tara tara tara.
Vurursun.
Hadi Alev yaparsın.
Geldi bir tane daha.
Biri daha geldi şurada.
Bir kişi buradan geliyor. Buradan geliyor.
Watch out!
Hadi Alev.
Canlı da olur. Geri çık. Dur, dur.
Bekle.
Sakin ol. Sakin ol.
Şarjör değiştirdi.
Gelsin üstüne oynasın.
Rushlıyor sende.
Hadi Alev. Hadi Alev.
Oy be. Helal la vallahi yemin ediyorum var ya Alev abla var ya cortlattı hepsini.
Adam.
Hepsinin var ya.
Adam.
Ayıp sen. Furi gel yanıma dedi de ben gitmedim.
Vallahi.
Kimmiş ya o?
Vallahi hepsinin böbreğini kestin abla.
Evet.
Sen ne oynuyorsun la?
Thank you.
Herhalde.
Ben var ya Grozak gel artıya bas Engin.
Gel hadi tutam hadi. Tutam parmak atsam gel.
Sözde mumyayı verdik.
DBS'le oynuyor.
O artıya.
Ben de bir şey söyleyeyim. Bende can torbası yok. Ben seriden
DBS'le oynuyor.
Thank you.
can torbası almam lazım bunlardan.
Aa dur. Dur. Pardon. Pardon.
Beni Alev abla kaldırmadı.
Pardon.
Ben yatayım mı?
Kaldırmadım mı?
Ale.
Ay özür dilerim fıstık, görmedim.
Yok.
Vallahi görmedim yavru ya.
Yalnız acilen kit basmam lazım.
Thank you.
Kit basmam lazım.
Bak diğerinin
İleri doğru gel.
Sağlık olsun.
kilini almadım ha. Kilik şeyini.
Ben ne oynuyorum ha? Ben ne
Aa burada.
Orada orada orada.
oynuyorum ama.
O da burada bak.
Ne oldu lan?
6x alabilir miyim? Sadece 6.
Ah, attım buraya. Attım attım.
Aldım.
Adam geliyor.
Hani?
Tamam ben vurdum.
Yok.
La ödümüzü koparttın arkadaş. Ya bu ne böyle ya? Ne veriyor? Arkadaş.
Bunda da MG var. Almak isteyen varsa alsın.
Çıktım arkadaş.
3x var, 6x var.
Çıktım çaktırma arabayı kaçırdım.
Oo.
6x var var. Bak ben almışım çantamı. Gel al.
He tamam aldım ben. Vallahi ben sizi ne sevdim ha. Ne oynuyorsunuz ha? Aynı benim gibi.
Hmm. Sen oyuncu görmemişsin.
Hayır.
He abla ben gördüm abla, ben ne oyuncular gördüm biliyor musun?
Hayır. Gidelim.
Ben?
Bence biz basıp gidelim artık.
Congratulations on becoming a valued Aston Martin car
Çok bile bekledik burada.
Bende bu da var
owner.
Bekledik.
biliyorsunuz mu?
<coughs> Oo.
Ne oluyor lan?
Bu kaynakçılık da güzel iş var ha.
Bu yalan söylüyor. Bunda her şey var ya.
Uy.
Ben de mi kaynakçı olsam okumayı bıraksam mı ne yapsam?
He kaynakçılıkta iyi iş var fıstık.
<laughs> Bence de kaynak işine başlıyor. Fıstık kaynak işine başlayacak artık.
Ben şurada bir de can torbası basayım.
<laughs> Bizim mesleği bırakalım.
Vallahi. Bu ne?
Ben ben okumam.
Alev baksana bir.
Engin niye anlıyorsun bunu oradan Engin? Gitmişsin bok gibi arabalar alıyorsun ha.
Yok lan gözü kör olsun.
Engin senin hangi arabadan var amcaoğlu?
<laughs>
Bak bu Şahmeran biliyor musun Engin?
Benim araba yok. Şam ne?
Şahmeran, Şahmeran.
Baksana. Baksana dilimiz bile dönmüyor arkadaş.
<laughs> Ya sus Engin, yalan söyleme ya.
Vay arkadaş ya.
Yarın çıkarak Engin ya.
Yok lan gözü.
Engin Alev'i de çıkart bir tane.
Tamam ben yarın kaynakçılığa başvuruyorum.
Benim hiç arabam yok.
Kaynakçı oluyorum ben. Ondan sonra bunları çıkartıyorum.
Alev senin sevgilin mi Engin?
Abo.
Kaynakçı olunca sadece bunu çıkartmazsın merak etme abi.
Kaynakçı değil ya. Başka iş yapıyordur.
Oy.
Yo hem kaynakçıyım, geceleri de pavyonda saz çalıyorum.
Baksana.
E tamam.
Ne yapıyorsun?
Oha çok iyi. Bizi davet etsene pavyona. Gelelim.
He gel gel ben size şey yaparım, türkü söylerim.
Alem, alem yaparız ha. Rohan.
Gerçekten
Yaparız yaparız.
Rohan.
pavyonda çalışıyorsun.
He sazcıyım ben pavyonda.
Abi orada bir sürü para takılıyor. Tabii alır adam.
He.
Congratulations on becoming a
Oha düş.
Bak bak arabalara bak.
valued Aston Martin
Biz bilmiyorum.
Ya ben bırakıyorum. Ben siliyorum bu oyunu ya. Ben siliyorum arkadaş.
Niye amcaoğlu?
Bu ne böyle ya?
Ben bu arabayı Engin ben bu arabayı çok sevdim ya.
Ben siliyorum. Ben siliyorum bunu. Ben. Ali ben çıktıktan sonra, fıstık ben çıktıktan sonra siliyorum bu oyunu.
Ben bu arabayı çok sevdim.
Yo amcaoğlu la silme la.
Bu ne böyle ya?
Bak gel gel drop var burada, drop drop kutuyu çözeceğim gel gel.
Adamın iki arada arabaları var. Zıcılı kapın hemen zıcılı kapın. Tamam.
car owner.
Neyse ben sizi koruyayım.
Adamın arabası.
Gel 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 gel. Sen neredesin?
Adamın arabasına binince mesaj geliyor kutumuza anasını satayım.
Zengin böyle bir şey işte. Aha köfteci Yusuf.
Alan mı? Köfteci uğrayan mı?
Aha köfteci Yusuf. Köfteci Yusuf'a git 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 git. Bir şeyler al gel.
Orada mazot var mı ya?
Alışveriş yap.
Ben de köfteci Yusuf'tan bir şeyler alayım.
Bizim
Bakayım.
4 numara.
normalde paramız yetmiyor ancak bu köfteci Yusuf'a gidelim.
Efendim. Dur ben ne alayım köfteci Yusuf'tan bir şeyler alışveriş yapayım.
Ya sana zahmet.
Buradan bir tane firavun alayım ya. Hadi gidelim.
Ne alacaksın?
Firavun aldım, firavun.
Congratulations on becoming a valued Aston Martin car owner.
O ne lan?
Nerede?
Ha bakkaldan
Alınıyor mu fiyatı?
Engin bu adam yalan konuşuyor Engin.
7 seviye.
Lan benim arabamı kim
Congratulations on becoming a
Ya gel.
aldı Engin?
valued Aston Martin car owner.
Ha fıstık yeter.
Fıstık aldım.
Gel gel.
<laughs> Fıstık gümrüke gideceksin.
En?
Bu adam yalan söylüyor. Bunda her şey var. Mumya da var ya.
Bu ne böyle? Aha adam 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 adam.
Ay aynı sıkıyorsun hoş tamına kodum.
<laughs>
Başlayalım başlayalım. Aha benzin bitti.
Nerede la bu?
Benzin bitti kaldık burada.
Bebe neredesin?
Kaldım burada.
Çatıda.
Balkonda balkonda.
Help!
Hayır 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 hayır.
Ha sıçtık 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 sıçtık.
Kanka sis atsana kanka beni bitirmesin.
Yapma. Oy kaynakçı sen orada kaynak yap kendine.
Engin. Engin gitmeseydin Engin. Vuracaklar sana da kıyacaklar Engin.
Yapma yapma. Kaynakçı bitti.
Başkası sıktı Engin abi.
Oo, bu ne böyle? Sakin olun dayı oğlum. Tamam tamam tamam. Yalnız bir hata yaptık. Oy. Sıçtık.
Ganyotçu da aslında
Yo.
Kaynakçı kaç orada. Kaynakçıyı orada bırakın çatırmayın. Şş, ses yapmayın.
Valla bana sıkıntı yok amcaoğlu. Siz kendi derdinizi yanın.
Oy.
E,
Alev de gitti. Fıstık da gitti.
Bak kaynakçı sağdan çıktı gidiyor.
Engin adamları arkalasana.
Arkalayamıyorum da arabanın tekerim bok bok. Şuradan bir tavır alalım.
Arkala adamları Engin.
Görüyor görüyor. Sağlı solu görüyor beni.
Adamlar nerede?
Evin içinde nerede?
Tepede de adamlar var biliyor musunuz mu?
Bak çatıda. Çatıda çatıda.
Bak Engin abi sağında sağında.
Vursana. Sprey al vur.
Çatırma çatırma çatırma.
Oha.
Oy!
Ya Engin ya vuracaksın biliyordun ya.
Ana bebekler kovalasın sizi.
Hepimiz gittik ya.
Eyvah.
Beni bırakmasan Engin, bir de beni bıraktı burada kaçtı Engin.
De. Biz dedik bunu bitirirler burada diye bıraktık.
Ya.
Bu hikayede yanan ben oldum. Araç ver araç ver araç ver araç ver. Öl, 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 öl. <laughs>
Aa nasıl ölmedi?
Ha geliyor.
Adam adam. Oy.
Oo.
Ben kaçar. Hadi görüşürüz.
Ne oluyor lan?
Çüş.
Bale.
Alana gir öleceksin öleceksin.
Alev görüyor musun?
Allah güzel oynuyormuş ha.
Ya öleceğim, nitro basacağım ya.
Ya ne oynuyorum ben
Vallahi.
Vay.
ya?
Helal.
Ya ne oynuyorum ben ya?
Ya bot değil ki bu şey yani hesabı full bunun.
Biz bot dedik ya.
Bu oynuyor herhalde. Baksana adamın
Biz dedik
Vallahi oynadım ha.
hesabına.
tamam abi. Hadi biz dedik ki arabayla mesela ne bileyim biz dedik herhalde normal parası vardır yüklemiştir ama bottur dedik.
Oynamayan bir adam niye yüklesin bu kadar?
Amcaoğlu sen beni almadın orada.
Adama bak la e-spor çıktı. Helal. Hayatımın bütün yanlışını orada yaptım zaten. Ben seni bot zannettim.
Güzel oynuyormuş ya.
Orada almam gerekiyordu.
Allah'a var.
Şimdi ben bu oyunu bak.
Orhan abi kaynakçılıkta iş varsa ben de başlayayım kaynakçılığa.
He başla başla.
Bak bu adam win alacak görün Engin.
Hmm.
Fıstık. Al bakın.
Nazar değdiriyor.
Götünü kaşı götünü. 4 numara.
Hadi
Aa,
Sağında bak.
çek.
adam önünde.
İşte.
Adam önünde.
Çıktım çıktım çıktım.
Yap.
Tık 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 tık.
Oha oha.
Oy. Hop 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 hop.
Ben ne oynuyorum ha?
Orhan'a bak, Orhan'a bak. Bak.
Az kaldı gidiyordun güme.
Sağın dolu.
Vallahi benim şu oradan adam geliyor.
Safkalayı koydu.
Benim mermim bitti, kurşunum yok.
Hile mi la yoksa bunu? Yok. Hile olsa sekmez.
Horozun adamlar niye lootlamadın? Yere yat yere. Aa adam önünde.
Ses yapma ses yapma. At. Ya hak. Tüh. Yemedi.
Molotof yok mu? Molotof 4 numara.
Yok.
Aha adam uç. Lan. Çektik geldi. Tık
Arkadan adam geldi.
Arka arka arka.
tık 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 tık.
Arkada sıktı, arkada sıktı bana.
AVM çekti.
Tüh.
Arkada sıktı bana bir denizli diye değil, arka demediniz la.
Kansız köpekler
Hela.
Onlar 3 kalmış, ben tekmişim, gördünüz mü la?
arkaladılar lan.
Vay anasına ya.
Ya. Adam oynamış. Elbiseyi giydik biz dedik herhalde bot.
Ben ne oynuyorum la? Ben ne oynuyorum la?
Hela.
Vay be.
Amcaoğlu istek atıyorum en sonundan geliyorum ha. En son istek atıyorum.
Tamam. Tamam at at kabul ederiz hadi.
Gel gel. Gel bizle oyna.
Beğenik de atıyorum. Adam. <laughs> Ulan var ya adamlar şok oldu anasını satayım.
Kaynakçı.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm.
Hoş geldin.
Aleykümselam.
Hoş bulduk. Ben şeyim ha, ben böyle bot mod değilim ha. Hileli mileli yapmadım ha. Onlar bende var bunların hepsi.
Bilmiyorum valla. Valla sen
El hareketi niye çekiyorsun bize?
Ama
ooo.
Var var.
vektör var ya, vektör var ya hep pusucu oluyor, ne bileyim bot gibi bir şey oluyor.
He ama ben iyi oynadım değil mi? Ben iyi oynadım.
Aynen gördüm.
Bana pusuk yapmışlar. Pusuk pusuk.
Bak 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 kıyafetlere bak kıyafetlere engel.
Engin.
Yok lan gözü körüsü.
Engin biraz aleve kıyafet al.
<laughs> Ela.
Ben bu arada YouTube'cuyum biliyorsunuz mu?
Kaynakçılığa başlıyor.
Yo ben kaynak değilim.
Eleman lazım mı kaynakçı?
Ben YouTube'cuyum. YouTube'cuyum.
YouTube'cu mu?
YouTube mu?
YouTube.
Nasıl?
He.
YouTube.
Ne alakalı?
YouTube Soğancı Orhan kanalı.
Soğancı mı?
Soğancı Orhan.
He, Soğancı Orhan, Pavyoncu Orhan ne yazarsanız ben çıkarım.
O ne la?
Abo biz nereye düştük hele? <laughs> Nereye düştük biz?
Önce soğancılık yapıyordum. Tamam mı? Biraz para kazandım. Sonra pavyonculuğa başladım. Şimdi pavyonculuğu bıraktım amcaoğlu, kaynakçılığa başladım.
Abo. Amcaoğlu eleman lazım mı la?
Yok amcaoğlu, ben şey çalışıyorum.
Gelin.
Kendi kafama göre solo çalışıyorum.
E sen şimdi video çekmiyordun değil mi?
Yo, ben videodaydım.
Ben küfür ettim.
Harbi mi?
Allah Allah.
Sıçtık.
Abla söyleriz çocuklara, bitlerler oraları.
Hı. Sıçtık biz desene.
Ben kaçıyorum. Sizle tanıştığıma memnun oldum.
Abo.
Kendinize iyi bakın.
Tamam biz de memnun olduk.
Tschüss.
Bizde.
Seninle sağ ol.
Arkadaşlar. <laughs> İyi kaynattık vallahi, iyi kaynakçılık yaptık. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım keyif almışsınızdır. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Öz kardeşlerim, kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.